V T R Spor YouTube kanalına ve transfer programına hoş geldiniz. Göztepe ile devam ediyoruz. Transferin hızlı takımı Sarı Kırmızılılar Brezilya'dan ve Fransa'dan önemli oyuncuları kadrosuna katarak bir değişim içerisindeler. Ligimizdeki iç piyasadaki yerli oyuncu hamlelerini de takip ediyor Sports Republic yönetimi ve bu anlamda ligimizde Alanyaspor, Ankaragücü ve e, Sivasspor takımlarında forma giymiş yirmi dokuz yaşındaki Efkan Bekiroğlu'nu kadrosuna kattılar. Biz de oyuncuyu analiz ettik ve sizler için önümüzdeki sezon neleri yapabilir, nerelerde sorun yaşar bunları anlatmaya çalışacağız. Efkan Bekiroğlu bahsettiğimiz gibi yirmi dokuz yaşında ve bir seksen beş metre fiziki boy özelliklerine sahip. Göztepe'nin bu sezon yapmış olduğu transferleri değerlendirirken genelde fiziksellik vurgusu yapar ve Stoilov'un oyununa uygun olduğunu değerlendirirdik. Bu noktada Efkan Bekiroğlu'yla biraz daha farklı başlayalım ve teknik yönündeki avantajlarıyla başlayalım. İlk olarak uzaktan şut tehdidi olduğunu söyleyebiliriz ki bu birçok kişinin de bildiği nokta. Ligimizin en iyi şut opsiyonlarından birisidir ve mesafe tanımaksızın goller atabilen, takımına skor kazandırabilen bir oyuncu. Bu e, şut tehdidiyle hem kilitlenen maçları çözebiliyor hem de duran toplarda gerek frikikle direkt kaleyi bulma, gerek, gerek de orta saha, e, ceza sahasında orta açma anlamında da önemli katkılar sağlayabiliyor. Tabii teknik yapı deyince ve Göztepe oyunundaki eksikliklere değinince pas oyununa ayrı bir değinmemiz gerekiyor. Efkan'ın da en güçlü olduğu ve takımına en büyük katkı sağladığı noktanın da bu pas oyunları olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle biraz rakip yarı sahanın ortalarında rakip baskısının biraz daha gerisinde top alıp burada atak öncesi hücuma hazırlık evresindeki paslaşmaları yönetebilen bir oyuncu. Buralarda gerek kısa paslar yapma, gerek atağın yönünü değiştiren uzun diagonal paslar atma, ceza sahasında koşu atan oyuncuları savunma arkasına kaçıran uzun paslar atma, kilit paslar atma, yakın olduğu bekinin çizgiye kaçırıp orada ona orta imkanı verecek paslar atma gibi noktalarda pas repertuarı oldukça geniş bir oyuncu. Göztepe'deki on numaralar geçen sezon Tijanic, bu sezonda yeni transfer edilen Olaitan genelde sol kanada yakın top alıp içe kat eden oyunculardı ve bu sol iç pozisyonu yakın oynarlardı. Ee, Efkan Bekiroğlu da böyle bir oyuncu. Biraz daha sol kanada yakın top alabilen, içe kat etmeyi seven, sağ ayak içiyle de önemli pas servisleri yapabilen bir oyuncu. Özellikle geçen sezon Sivasspor'da bu sol iç pozisyonu aldığı toplarla biraz içe kat edip sağ ayak içiyle ceza sahasında artık orta diyemeyeceğimiz direkt adrese teslim uzun paslar ile asistler yapmış, takım arkadaşlarını besleyebilmiş bir oyuncu. Bu anlamda Göztepe'nin oyununa da mutlaka katkısı olacaktır. Ee, biraz fizikselliğine bakalım. Çünkü Stoilov oyunun olmazsa olmaz noktası da budur. Şimdi bir seksen beş metre boy, biraz da kalıplı bir yapıyı görünce herkes fizik olarak güçlü bir oyuncu bekliyor ama e, Efkan'ın bence en önemli problemi bu fizik vücut koordinasyonunun biraz düşük olması, kötü olması.
Üst vücuttan aldığı darbelerde hemen bir dengesi kaybolabiliyor ve biraz savrulabiliyor. Bu da oyuncuya top kaybına, dengesini kaybetmesine ve biraz da kolaya kaçıp faulü almak için kendini yere atmasına neden olabiliyor. Bu noktada faul kazandırabildiği gibi top kaybına da neden olabiliyor. Bu nokta oyuncunun biraz dikkat etmesi gereken bir nokta. Özellikle Stoilov oyunu demişken prese ve baskıya değinmemiz lazım. Ki Stoilov'un olmazsa olmaz özelliklerinden birisidir bu. Efkan maalesef preste de biraz agresifliği düşük bir oyuncu. İlk pres karşılama anlamında kendisindeki görevini yerine getiriyor ama o presi kırıldıktan sonra savunma takibinde biraz tembel ve hantal kalabiliyor. Burada biraz daha agresif olmalı. İkili mücadelede preste daha caydırıcı olabilmeli, daha akıllı pres yapabilmeli. Presi kırıldıktan sonra takım tuttuğu adamıyla birlikte savunmaya geri gelebilmeli. Bu noktada bence biraz agresifliği düşük. Top kaybından sonra bir reaksiyon düşük oluyor. Top kaybından topu takip etme, rakipten tekrar geri kazanma anlamında sorunlar yaşıyor. Bu noktalar Stoilov oyununun biraz e, sıkıntılı e, olabileceği taraflar, eksik kalabileceği taraflar. Stoilov bu noktada mutlaka oyuncudan daha ciddi bir e, reaksiyon, agresiflik talep edecektir. Bu e, fiziksel eksikliği, agresif eksikliğinin e, bir yansıması olarak da bu hat delen dribliklerde yine temastan kaçındığı için buraya çok giremiyor. Genelde hatlar arasındaki boş alanlarda top sürme, topu taşıma anlamında katkılar veriyor ama karşısında bir rakip savunma bloğu geldiğinde o hattı delmede biraz sorunlar yaşıyor. Darbe alanına yine faul almaya kadar kendini yere atabiliyor veya top kaybı yapabiliyor. Bu fiziksel veriler ışığına baktığımızda biz de oyuncunun Göztepe'deki Tijanic, Hugo, Matsuki gibi o bölgede oyuncuların oyuncularla fiziksel verilerini kıyaslamaya çalıştık. Sportsbase ligimizin resmi fiziksel veri sağlayıcısı ve kulüplere direkt bu konuda hizmet veren bir platform. Biz de Sportsbase tarafından ölçülen fiziksel verileri sizler için hazırladık. Tijanic, Matsuki, Hugo ve Efkan olarak dört sütunda oyuncunun fiziksel verilerine baktık. Genelde burada koşu mesafesi, yüksek şiddetli koşu, sprint ki sprint en hızlı depar dediğimiz koşudur. Harcanan enerji, maksimum hız ve topa sahipkenki ortalama hızı olarak da ayrı ayrı parametrelerde incelemeye çalıştık. Toplam kat edilen mesafede David Tijanic liderlik ederken takıma Efkan Bekiroğlu burada biraz geride kalıyor. Tijanic on bir kilometreye yakın maç doksan dakika ortalamada on bir kilometreye yakın veri elde ederken Efkan burada onun bir kilometre gerisinde kalmış. Biraz çok aman amanlık bir fark yok ama yine de e, Tijanic'in yerine geleceğini düşünürsek bu noktada biraz geride kalmış bir oyuncu. Şiddetli koşu sayısını ve bu koşularda top, kat ettiği toplam mesafeye baktığımızda yine en az şiddetli koşu sayısı atan ve bunlara karşı e, en az da koşu mesafesi kat eden bir oyuncu.
Sprintlere baktığımızda yine sekiz tane sprint sayısı ve yüz on bir metre kat ettiği mesafe ile bu noktada yine diğer takım arkadaşlarının gerisinde geliyor ki bu yüksek şiddetli koşular, sprintler, geçiş hücumunu temel alan Göztepe'nin oyununun olmazsa olmazları. Efkan bu noktada da takım arkadaşlarının uyum sağlamalı. Biraz tabii burada takım yapısı da fark ediyor. Biraz daha topa sahip olan bir takımlarda, topu koşturmak isteyen takımlarda bu verilerin düşük çıkması normal. Ee, Göztepe'de bunları ileri taşıması gerektiğinin farkında olmalı biraz e, Efkan Bekiroğlu. Harcanan enerjiye baktığımızda bin iki yüz otuz altı birimle Efkan diğer oyunculardan daha fazla enerji harcamış. Ee, bu noktada yani bir efor sarf ediyor ama bu eforu Göztepe'nin istediği şekilde sarf etmesini bekleyeceğiz artık oyuncudan. Maksimumuza baktığımızda oyuncu saha içerisinde koşularda, sprintlerde ne kadar hızlanmış ona bakılıyor burada. Efkan sekiz nokta elli birimlik bir ölçülen birim ile e, takımdaki diğer Tijanic, Matsuki ve Hugo'nun önüne geçmiş. Yani bir e, hızlanma noktasında iyi bir potansiyel vaat ediyor ama topa sahipken ortalama hızına baktığımızda biraz daha e, iki kırk beşe kadar gerilemiş bu oran ve takımdaki en düşük oyuncu olmuş. Yani Matsuki'nin, e, Tijanic'in ve Hugo'nun gerisinde kalmış. Bu biraz daha topa sahip olup paslaşma yaptığının, biraz daha düşük tempoda oynamaya çalıştığının göstergesi ki bunu da yukarı taşıması gerekecek Göztepe'de. Bunu sezon içerisinde yine ölçmeye çalışırız. Göztepe oyunu Stoilov sonrası ne kadar etki etmiş, nasıl veriler elde etmiş bunları da görürüz. Ben burada yukarıya gidişlerin ve takımdaki diğer ortalamalara yaklaşmasını bekliyorum. Yani yaklaşmak zorunda forma şansı bulabilmesi için Efkan Bekiroğlu. Oyuncunun güçlü zayıf yanlarıyla fiziksel verilerini karşılaştırdık. Biraz toparlamam gerekirse şimdi Göztepe'nin oyununda fiziksellik çok hakim. Ee, bu noktada bazen taraftarlarda da şöyle bir tedirginlik oluyor. Top biraz ayağımızda kaldığında oyun kurmamız gereken pozisyonlarda fiziksellik bize ayağımıza pranga olabilir ve üretim sorunu yaşayabiliriz. Bu noktada da haklılar çünkü geçen sezon Göztepe bu noktada sorunlar yaşadı. Ligin ikinci yarısında özellikle topu Göztepe'ye bırakmalar başladı. Ee, Göztepe de bu konularda Romulo harici çok da pas opsiyonu bulamadı. Şimdi Efkan Bekiroğlu bu noktada katkı verebilecek bir oyuncu. Pas yönlendirmelerinde çok önemli katkılar verebilir. Özellikle o bölgenin oyuncusu Olaitan'ı düşünürsek Efkan biraz daha sonradan hamle oyuncusu gibi olacak. Özellikle skorun alınamadığı, Göztepe'nin biraz daha geride olduğu ve açması gereken rakibe karşı o topu kullanma, e, top, takımı organize etme anlamında Efkan katkı verecektir. Zaten bence transfer edilmek kat amacı da budur. Biraz daha rakip baskının gerisinde top alacaktır. Bu da o rakip orta saha çizgisinin yakınlarında veya rakip Yarı sahanın ortalığına kapanan rakibe karşı o top alma anlamında, o topu dağıtma, pası dağıtma anlamında sorumluluk almasını bekleyeceğiz Efkan'ı ki takımdaki bence rolü bu, bu uzaktan şutlarıyla maçı döndürebilme noktasında da önemli katkılar verecektir. Bunları bekleyeceğiz Efkan'dan. Bence e, konumlandırma olarak da ideal bir on bir yapısı veya fiziksellik beklentisi olarak beklemektense oyuncunun kilitlenen maçlarda, skor bulman gereken maçlarda pası yönetecek oyuncu olarak bakmak daha sağlıklı olacaktır. Ee, biraz Stoilov oyununun beklentisi dışında gerek fizikselliği, gerek baskıları, presindeki oyunu, gerek agresifliği, savunma takibinin e, biraz sorunlu olması Stoilov'un sevmediği noktalar. Bunların mutlaka dokunuş gelecektir. Ee, Ama Göztepe'nin o kilitlenen maçlarına da önemli opsiyon olabilecektir. Özellikle şut anlamında e, artık Göztepe'nin akan sezonu içerisinde oyuncuyu değerlendirerek ne kadar potansiyelini sahaya yansıtmış bunları aralıklarla değerlendirmeye devam ederiz. Videomuzu tamamladık. Beğenileriniz, takipleriniz bizim için önemli. Videomuzu beğenip kanalımızı takip ederseniz birçok kişinin önüne de videomuzun düşmesi için yardımcı olursanız seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı da e, takip etmeye çalışıyoruz. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Tekrardan görüşmek üzere.